Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere EMP'nin keystone'u nasıl sonlandırılır onu anlatacağım sizlere. Bakın böyle bir aparatımız var. Keystone jack'ımız. Böyle bir EMP modülümüz var. Evet, kablomuzu alıyoruz. Öncelikle kablomuza zarar vermeden, bakır kablolarımıza zarar vermeden kablonun korumasını dışını çıkarıyoruz bu şekilde. Evet, koruma aparatı var, onu hemen yerine taktım. Evet, şimdi kestiğimiz noktadan diğer tarafını çıkartıyoruz. Biraz kısa soydum sanırım, biraz zor çıkıyor burası. Evet, bu şekilde ayırıyoruz. Öncelikle şöyle bir aparatımız var. Bunu kablonun hemen giriş kısmına takıyorum. Burada kablolarımızı tek tek sıralayacağım. Zaten üzerinde renkleri var. Evet, bakın. Renkler var. Bu renklere uygun olarak sıralayacağım. Evet, sırasıyla yapıyorum. Evet, ortadaki beyaz plastik ise bu bakır kabloların her birinden sinyaller geçiyor. Bu sinyalleri birbirine karıştırmaması için kullanılan bir şey. Bunu da zaten birazdan keseceğim hemen. Bakın. Bu şekilde bir tarafını yaptım. Evet, bakın kabloları birbirinden ayırdım. Hepsini kendi bölmesine sokup sabitliyorum.
Evet, şimdi bakın fikstür bu aparatın adı bu arada. Fikstür dediğimiz aparatı her bütün renkleri sabitledim. Kahverengi, beyaz kahverengiyi de koydum. Şimdi ben plastiğini de kestim. Sonra aparatı alıyorum elime, keystone jack'ı bakın. Rengine uygun bir şekilde hemen karşı gelen şekilde takıyorum. Evet, böyle taktıktan sonra elimle biraz baskı uyguluyorum üzerine. Sabitledikten sonra hemen makasını elime alıyorum. EMP makasımı. Evet, demir kısmı yukarıya gelecek şekilde makasın içine yerleştiriyorum. Evet, bu şekilde baskı uyguluyorum. Sıkıştırıyorum. İçindeki bıçaklar sayesinde yan keski kullanmadan yandaki kablolarını da aldım. Evet, fikstürü buradan çıkartıyorum. Kablodan aldığım zaman evet bakın. Bunu da buraya sabitledim. Evet, işlem bu şekilde tamamlanmış oldu.